Sînemde kanatlanmış bir sürü mektup var zâhir. Her dem kuytu, her dem zifir, yalnız sensin asâfîr. Çerâğın sökmemiş, ıssızca sen nûra düşmüşsün. Sesin duyurmadan kim bilir kaç nâra düşmüşsün. Yedi kat semâ uyurken görülmüş tek düşmüşsün. Yedisi birden dostunmuş, sen ağyâra düşmüşsün. Çerâğın sökmemiş, ıssızca sen nûra düşmüşsün. Kirpiğin kırpmışsın, gök kubbe selâma durmuştur. Nazar sana diz çökmüş, sultan kıyâma durmuştur. Cümle ahraz senden sonra dil kelâma durmuştur. Aya dönmüşsün, evvel gören göz âmâ durmuştur. Kirpiğin kırpmışsın, gök kubbe selâma durmuştur. Hangi güneş demlemiştir şemde kömür gözlerin? 40 sene, 40 gün çalar ömürden ömür gözlerin. Kurşun değse incitmez, baksan öldürür gözlerin. Bir baksan kadem basar sırrıma mühür gözlerin. Hangi güneş demlemiştir şemde kömür gözlerin? Varsın, yıkılsın tahtın, madem ki gevher senmişsin. Zümrüt yakut kastım değil, nûr-u enver senmişsin. Herkesin gözünde akşam, bende seher senmişsin. Yanar tütersin burcumda, şûlem meğer senmişsin. Varsın, yıkılsın tahtın, madem ki gevher senmişsin.
Serçem uçmaz bağında buzdan dağlar aşar sana. Bir kez yüzün görmek için bin cennet harcar sana. Nağmen okunsun havsalam aldırmaz kanar sana. Cezbende dolanmış kemendi gönlüm bağlar sana. Serçem uçmaz bağında buzdan dağlar aşar sana. Ne menem düğümlenmiş ukdem, izaha sığmazsın. Minnet borcu bilmez umduğum felaha sığmazsın. Her mevsim ıraksın, ölsen tek berzaha sığmazsın. Yurdun olsun himmet, beyhude ervaha sığmazsın. Ne menem düğümlenmiş ukdem, izaha sığmazsın. Sende cemre bulmuş yaz, ben ayazında kalmışım. Gördüğüm gün sayhamın tam avazında kalmışım. Bir sermest vecd gelmiş, bendi arasında kalmışım. Bir mevhum nağmende dünyam arafında kalmışım. Sende cemre bulmuş yaz, ben ayazında kalmışım.